Bak, şimdi yağmur yağacak. Kahretsin, vurdun mu?
Kahretsin mi?
Patlama dalgası şimdi bize ulaşacak.
Bir Rus nükleer füzesi Rusya'da patladı. Bu bir yazım hatası değil, gerçekten tekrar oldu. Gülmeyi seven herkes için Rusya sürekli hediye veren bir ülke. Bu gerçekten Rusya'daki ikinci en güçlü ordu. Ve işte tam da bu yüzden füzeler bile fırlatma alanını terk etmiyor. Şimdi sanki bu yeterince utanç verici değilmiş gibi Putin bu testi bir güç gösterisi yapmak istedi. Batı'nın Rusya'nın nükleer güç olduğunu bilmesini istedi. Bu yüzden herkesin ve her ülkenin Ukrayna'yı desteklemeyi bırakmasını, aksi halde nükleer Armageddon riskiyle karşılaşacaklarını söyledi. Bu, onun dünyaya, Batı'ya ve NATO'ya Rusya'nın nükleer silahlarını kullanmaktan çekinmediğine dair bir mesajıydı. Ne yazık ki füze Putin'in planına hiç uymadı. Bütün bu olaydan sonra ortaya çıkan fotoğraflar ve videolar gerçekten komik. O halde en baştan başlayalım. Şimdi eminim Oruşnik Brureşnik'i duymuşsunuzdur. Putin'in kaç tane şniki olduğunu bilmiyorum ama onlara nükleer füzeler diyor. Yani isterse nükleer başlık taşıyabiliyorlar. Şimdi Putin bu yıl yeni bir füze duyurduğunda gerçek testi göstermemesinin bir sebebi var. Rus medyası ekranda gördüğünüz gibi bir animasyon yapıyor. Bu adeta Nickelodeon'dan çıkmış gibi. Ama bunun arkasındaki sebep Putin'in Rusya'nın yenilmez nükleer füzesi olması gereken gerçek füzeyi göstermeye çalıştığı son seferde işler planlandığı gibi gitmedi. iki bin yirmi dört Eylül ayıydı. Başkan Biden, Ukrayna'ya Rusya'yı en çok zorlayacak şekilde Army Tactical Missile System ve Storm Shadow füzeleri vermeye hazırlanıyordu. Rus askeri üsleri ve elektrik santralleri. Bu durumda Putin yine aynı şeyi yaptı. O bilinen Rus nükleer tehdidi gösterisi. Ve bu yüzden plan, nükleer Armageddon hakkında birçok açıklama yapmak ve ardından yeni Rus füzesini bir deneme uçuşunda sergilemekti. Bunun için Putin, roket sistemi yirmi sekiz Sarmat'ı ya da yaygın bilinen adıyla Satan ikiyi kullanmaya karar verdi. Şimdi küçük Vladimir için kısa bir not. Eğer izliyorsa ve dünyanın onu kötü biri olarak görmesini istemiyorsa, belki de füzeleri için daha iyi isimler seçmesi gerekiyor. Ama neyse, bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Satan iki Sovyet dönemi bir füze değil ve bu Rusya'nın kamuoyuna defalarca açıkladığı bir şey. Rusya, herkesin bunun eski bir silah olmadığına inanmasını istiyor.
Bu, iki bin on sekizde ilk kez tanıtılan yeni bir Rus silahı. İlk deneme uçuşu işgalden hemen sonra Nisan iki bin yirmi ikide yapıldı. Bütün bunları paylaşmamın sebebi eminim herkesin Sovyet silahlarının cephe hattında zaten bozulduğunu bilmesidir. Ama bu Rusya'nın övündüğü ve Rus savunma sanayisi için büyük bir başarı olduğunu iddia ettiği yepyeni bir füze. Ve yakında göreceğiniz üzere bu aslında çok da büyük bir başarı değildi. Ekrandaki tweetten de anlayabilirsiniz. iki bin yirmi dört yılının Eylül ayında Ruslar bu roket sistemi yirmi sekiz Sarmat balistik füzesi için bir deneme fırlatışı hazırladı. Ancak test daha başlamadan başarısız oldu. Füze, yakıt doldurma işlemi sırasında yerde patladı, siloyu ve fırlatma alanının büyük kısmını yok etti. Burada silonun uydu görüntüsünü görebilirsiniz ve açıkça söyleyebiliriz ki kesinlikle bir şeyler yok edilmiş. Burada fırlatma alanının uydudan önce ve sonra çekilmiş fotoğrafları var. Görmek kolay, orada bir patlama olmuş. Uydu görüntülerini kullanmamızın nedeni Rusya'nın bu başarısızlığı kabul etmemesidir. Ama bundan önce bir füze testiyle övünüyorlardı ve sonra bunun olduğunu gördük. Sanırım iki iki daha dört diyebiliriz. Putin geri döndü ve bu sefer füzesindeki tüm hataları düzelttiğine dair söz veriyor. Bu yüzden yeni deneme uçuşunu kameralar önünde canlı yapıyor. Kimse ona bir şey sakladı diyemez. Şimdi yeni fırlatmaya bakalım.
Lanet olsun, lanet olsun. Evet, lanet olsun.
Ne? Gel.
Hadi hadi.
Siktir, düşecek sandım. Evet, bu da aslında var.
Evet, düşüyor. Evet.
Pekala, siktir et, pekala.
Siktir et. Evet, siktir.
Beni tut, çekim yapıyorum.
Ne düştü?
O araba o.
Koruma koşusu.
Pekala, bu planlandığı gibi gitmedi. Ama endişelenmeyin, aslında tüm bu şeyi tasarlayan Rus bilim insanının canlı tepkisi elimizde. Unutmayın, bu canlı. Bir bakın. Şimdi birçoğunuzun güldüğünü duyabiliyorum ve bence bunun sebebi bilimsel süreci anlamamanız. O zaman Neil deGrasse Tyson şapkamı takayım ve bütün bu olayı açıklayayım.
Çünkü aslında bu Rus endüstrisi için gerçekten olumlu bir şey. Bir düşünün. Rusya bu füzeyi en son iki bin yirmi dört yılında test etti ve o zaman yakıt yüklenirken füze depolama silosunda patladı. Bu sefer yalnızca bir yıl sonra füze gerçekten havalandı ve yaklaşık iki yüz metre yol aldı. Bilim dünyasında buna ilerleme deriz. O yüzden gülmek yerine onlara bir alkış versek nasıl olur? Şakaları bir kenara bırakırsak bu geçen seferden daha ciddi bir sorun gibi görünüyor. O patlamaya yakından bakarsanız hemen ardından oluşan bir tür mor bulut göreceksiniz. Ve bu iyi bir haber değil. Gerçek nükleer bilim insanlarına göre, ki tabii ki ben onlardan biri değilim, bu renk sadece zehirli yakıt kullanan füzelerde görülür. Bu yakıt insanlar için kesinlikle zararlı olan bir dizi kimyasalın birleşimidir ve yaygın olarak heptil olarak bilinir. Bu yakıt açık havada yüksek konsantrasyonda ölümcül olabilir. Şimdi burada ilginç olan kısım şu ki bu yakıtı Sovyet dönemindeki füzelerde kullanırlardı. Yani Rusya bunun yeni bir füze olduğunu iddia etse de kullandıkları yakıt hala eski olanı gibi görünüyor. Yakıta zehirli yakıt deniyorsa bu iyi değildir. Ancak Rus yetkililer bunun endişe edilecek bir durum olmadığını söylüyor. Bütün bu olay tehlikeli değil ve bu yüzden bölgede kimseyi tahliye etmeyecekler. Öte yandan aynı Kremlin yetkilileri Çernobil olduğunda da zamanında yeterince insanı tahliye etmemişti. Küçük bir not. Çernobil nükleer santrali inşa edildiğinde Vladimir Lenin nükleer santrali olarak adlandırılıyordu, biliyor muydunuz? Ama bir şeylerin ters gideceğini hissetmişlerdi. Çünkü inşaat o kadar sorunluydu ki ismini değiştirdiler. Lenin'in adını korumak istediler ama santralin kendisini korumayı düşünmediler. Bu da size siyasetin nasıl işlediği hakkında bir şeyler anlatıyor. Her neyse, konumuza dönersek, Putin hala Rusya'yı bir süper güç olarak görüyor gibi, eğer böyle diyebilirsem. Ve bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri'ne ilginç bir teklif sundu. Wall Street Journal'ın haberine göre Rusya, Steve Witkoff ile yaptıkları görüşme ya da müzakerelerde Amerika Birleşik Devletleri ve SpaceX ile ortak bir Mars görevi önerdi. Ancak görünen tek sorun şu ki Rusya aslında uzaya gidemiyor. Şimdi eminim ki neden diye soruyorsunuzdur. O zaman göstereyim. Sadece iki gün önce Rusya uzaya erişimini kaybetti. Baykonur'da meydana gelen bir kaza, Rusya'yı altmış yıl sonra ilk kez insanları uzaya fırlatma yeteneğinden fiilen mahrum etti. Soyuz mürettebatlı uzay aracı yirmi sekizin fırlatılışında rampadaki servis kulesi çöktü. Bu, Uluslararası Uzay İstasyonu'na, yani Uluslararası Uzay İstasyonu, ye insanlı görevlerin fırlatılabildiği tek yer. Yayınlanan görüntülerde yapının çöktüğü görülüyor.
Insider'a göre kule roketin birinci aşama motorunun egzoz gazı tarafından koparıldı. Astronotlar zarar görmedi fakat fırlatma kompleksinin arka bölümü hasar gördü ve uzun süreli onarım gerekecek. Analistlere göre Soyuz ve Progress uzay araçlarının fırlatmaları süresiz ertelendi. Uzay uzmanları Rusya'nın artık uzaya insan gönderemeyeceğini açıkladı. Fırlatma rampasının yeniden onarılması iki yıla kadar sürebilir. Şunu belirtmek isterim, Rusların zaman çizelgeleri Amerikalılardan biraz farklı. Putin'e göre üç gün sürecek özel askeri operasyon hala sürüyor. Sanırım Rus günleri Amerikan günlerinden daha uzun. Yani iki yıl dediğimizde aslında bundan daha uzun olabilir. Ama eminim ki gelecekte Kremlin takip edebilmemiz için bir dönüşüm tablosu yayımlayacaktır. Bu videoları yaparken çok sayıda drone saldırısı gösterdiğimizde insanlara ya da Rus askerlerine zarar gelmese bile sorunlar yaşanıyor. YouTube genellikle videolarımızı para kazanmaya kapatıyor veya kısıtlıyor. Geçen hafta dört savaş videomuzun para kazanması kapatıldı. YouTube'a göre drone saldırıları veya cephe hattı görüntüleri paylaşmak reklam veren dostu olmadığı için videolar kısıtlanıyor. Ama bu modern savaşın gerçeği ve Ukraynalıların savaşıp hayatta kalmaya çalıştığı savaş da bu. Bu yüzden bunları haberleştirmenin önemli olduğuna inanıyoruz ve bu nedenle Basics Insider'ı başlattık. Onu baştan yaptık. Bu yüzden kısıtlamamız yok. İnsansız hava aracı saldırılarımızı bulanıklaştırmak zorunda değiliz. Cephe hattı görüntülerimizi bulanıklaştırmak zorunda değiliz ve Rus hava üslerinin yok edildiği görüntüleri de bulanıklaştırmak zorunda değiliz. Bunun üzerine aslında sitede hiçbir reklam yayınlamıyoruz. Böylece reklam verenler haberlerimizden memnun değil diye kendimizi sansürlemiyoruz. Sitemizi reklam geliriyle değil, sizin desteğinizle finanse ediyoruz. Eğer bu tarz içeriklerle ilgileniyorsanız ve videolarımızı sansürsüz izlemek, ayrıca YouTube'a yükleyemediğimiz ekstra içeriklere ulaşmak istiyorsanız, kesinlikle business basics insider nokta com'a katılın. Açıklamadaki bağlantıya tıklayabilir ya da Q R kodunu tarayabilirsiniz. Katılarak şimdiye kadar yüklediğimiz ve gelecekte yükleyeceğimiz tüm videoları izleyebilirsiniz. Ayrıca çalışmalarımıza ve kanalımıza destek olacaksınız. Teşekkürler, ben Sam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.